Tedirgin bir şekilde bekliyorlar. Ee, tekneyle yanaşıyoruz. İnşallah onları alıp güvenli bir yere bırakacağız. Evet, inanılmaz bir şey, inanılmaz bir şey. beş dakikada bu yangın nasıl bu kadar hızlı geldi? Varması için on beş metre kaldı. Şu an denize doğru iniyor, inanılmaz şekilde hızlı yayılıyor. Biz şu an denizdeyiz ve bize doğru ateş gelmeye başladı. İnanılmaz bir şey, Allah bize yardım etsin. Maalesef, maalesef gitgide hızlanıyor. Şu an bir helikopter tekrar su getirdi ama maalesef ki yetersiz kalıyor. Şu an alevler gitgide büyüyor. Ortalık adeta cehenneme dönmeye başladı. Allah sonumuzu hayretsin. Evet, şu an görüyorsunuz, görüyorsunuz tankerlerle su taşınmaya başlandı. Herkes can havliyle yardıma koşuyor. Otellerin önünde bütün turistler tedirgin bir şekilde bekliyor. Ateş iki yüz iki yüz elli metre civarı.
Dönüş yaparak Bodrum'a Bodrum'a intikal
Şu anda denizde olmamıza rağmen dumanı içindeyiz. Her taraf toz duman. Alevler gitgide büyüyor. Helikopterler galiba yetersiz kaldı. Allah sonumuzu hayretsin. Amin.
Abi ateş buraya gelmez. Bu otel ateş gelmez.
Abi ya rüzgar dönerse?
Gelmez abi.
Arkadaşlar şu an rüzgar daha doğru gitmeye başladı. Bakın. Bakın, bakın nasıl alevler yükseliyor. Bakın, bakın. Yukarı doğru gidiyor şu an. Evet, şu anda Kulüp Forever'ın önünden geçiyoruz tekneyle. Alev, alev deniz tarafına inanılmaz derece hızlı bir şekilde yayılıyor. Otele doğru geliyor. Biz de tekneyle şu an kurtarma operasyonu için otelin önüne dönüyoruz. Bütün e, Kumbahçe Kooperatifi teknelerini buraya çağırdım. Turlarını iptal edip buraya geliyor. Şu an beton mikserleri su taşımaya başladılar. Halk, şirketler, belediye, herkes el ele verdi. İnşallah, inşallah çok büyümeden söndürürler diye düşünüyoruz. Biz de denizde tahliye işlemi için bekliyoruz. Teknedeyiz. Tahliye gerekli olduğu anda hazır durumdayız. Kumbahçe Kooperatif Başkanı Vahap Özkan. Bütün kooperatif teknelerimizi buraya çağırdık. Allah nasip ederse inşallah gerek kalmaz ama gerekli bir durumda hemen tahliye işlemlerine başlayacağız. Şu anda Mojito teknesiyle Bodrum Holiday Resort Oteli'ne gidiyoruz tahliye işlemi için. Yoldayız. Son hızla gidiyoruz. Kurtarma operasyonu. Allah yardımcımız olsun.